Selamlar. Davutpaşa Kampüsü. Görüyorsunuz yerler buz tutmuş. Artık kışa doğru gidiyoruz. Hayatınızı bir düşünün. Ne kadar süre yaşadım ve neler yaptım. Veya da yapamadım. Ama bir düşün. Kendini bir tart. Herkesin hani eksik noktaları da olabilir. Veyahut da istediği gibi bir yaşam da sürüyor olabilir. Ama sen kendini her zaman ölç ve tart. Her günün ayrı bir önemli, ayrı bir kıymetli. Olaya böyle bakmak lazım. Dolunay gördüğünüz gibi. Yani belli yanlışları, hataları bilip de devamlı yapmak bir cahilliğin göstergesidir. Biz bu şekilde olmayalım. Elimizden geldiğince hani yanlışlardan, zararlı işlerden uzak duralım. Yapacağımız en son iş bu dünyanın geçici menfaatlerine takılıp kalmak olsun. Gerçekten kimseye kalmaz. Yani devamlı bu dünyanın menfaatleriyle birbirini avutanlar, makam mevki derdine düşenler, mülk derdine düşenler ve bunun için her türlü yola başvuranlar büyük bir pişmanlık içine düşecek. Onu söyleyeyim yani. Çünkü zengin de olabilirsin. Ha, durumun iyi de olmayabilir. Ama sen elinden geldiğince o var olduğun anın değerini bil. Ve o anı mutlu yaşayabilmek için elinden geleni yap. Elinde bulunan neyse hayır yönünde kullan. Bu önemli bir konu. İnsanlar hep lafla sözle hareket ediyor. Yani biz bunları söyleyince de bazı konular düşünmedikleri için normal geliyor onlara. Ama normal değil. Neden değil? Şundan dolayı. Şimdi insanlar Yüce Allah'ın rızasına ulaşabilmek için yarışmalı. Böyle bir derdi olmalı insanlar. Böyle bir amacı, böyle bir hedefi olmalı. Bakın belli bir topluluk önüne çıkınca insanlar veyahut da bir ünvan, makam elde edince ne kadar seviniyor. Birinden bir mesaj geldiğinde ne kadar merak ediyor. Mutlu olduğunda dünyalar onun oluyor. Çok aşırı mutlu oluyor. Şu bana şunu yapmış, şunu vermiş, şu hediye gelmiş falan.
Bakın dünyanın menfaati ne kadar insanları etkiliyor. Ne kadar bu gaflete dalmış. Görebiliyor musunuz? Bunu bir betimleme yapma açısından söylüyorum. Bakın bu dünyada yeri gelecek eğleneceğiz de. Gezeceğiz. Belli konularda bir araya geleceğiz arkadaşlarımızla, çevremizde. Bir şeyler yapacağız. Bunlar normal konular. Ama her zaman şunu düşünmeliyiz. Yapacağımız her iş Yüce Allah'ın rızasına uygun olmalı. Ve hayır yönünde olmalı. Bu şekilde düşünürsek emin olun düşülecek birçok hatadan kendimizi kurtarmış oluruz. Şeytan bize apaçık düşman. Ve nefsimizi kontrol ettiğimiz sürece bizim için büyük bir nimettir. Ama o bizi kontrol ediyorsa ve ne yazık ki şeytanın adımlarına uyuyorsak büyük bir gaflet, büyük bir kayıp içindeyizdir. İnsanlar ne yazık ki ikinci kısma giriyor. Nefsinin heva ve heveslerine uyma. Elinden geldiğince dosdoğru yaşamaya çalış. O yanlışlardan uzak durmaya çalış. Bakın nefsi işlerde, keyfi işlerde gidebilmek, yarışmak çok kolay ki, zor değil yani. Bunun zor olduğunu söyleyecek tek kişi yoktur, onu söyleyeyim yani. Aşırı basit. Aşırı kolay. Hata, yanlış yapmak, haramlarda yarışmak aşırı basit. Dünya düzeni buna evrilmiş vaziyette ne yazık ki. Batılı normalleştirip insanların önüne sunuyorlar. Dininden bir haber olanlar, okuyup anlamayanlar, lafta sözde kalanlar, münafıklıkta yarışanlar, kafirliğin zirvesinde olanlar ne yazık ki. Bunların böyle bir derdi yok. Oturup düşünmüyorlar. Ve bazı konuları yarım yamalak yapmanın hiçbir manası yok, onu söyleyeyim yani. Kimseyi kandırmasın kimse. Yüce Allah'ın rızası için bazı konuları yapmalısın. Ve her şeyden önce samimi olacaksın. Gösteriş yapmayacaksın. Mütevazi olmak lazım. Tevazu sahibi olmak lazım. Takva derecesine ancak bu şekilde ulaşılır. Böyle bir derdimiz olmalı. İnsanlık açısından. Bu dünyanın geçici olduğunu artık anlayın. İnsanlar hiç anlamıyor gerçekten. Hiç düşünmüyorlar. Bir daha mı dünyaya geleceğim diyor. Bir şey olmaz, yapayım. Ve şunları da söylüyorlar. Ne yazık ki ben duyuyorum, düşünüyorum. Beni düşündürüyor yani. Yanlış yaptığını biliyor. Yaptığı işlerin yanlış olduğunu biliyor. Pişman olacağını da biliyor. Ama yine yapıyor. Burada ne diyebiliriz biz? Nefsine ve şeytana uyduğunu söyleyebiliriz. Biz uymayalım işte. Bu hatalara düşmeyelim.
Sevdiklerimizin kıymetini de çok iyi bilmeliyiz. Kaybettikten sonra gerçekten bir anlamı yok. Düşünsenize, Allah korusun. Bir sabah kalktınız. Ailenizden ayrı okula gidiyor olabilirsiniz, işe gidiyor olabilirsiniz. Askere veya gurbete gitmiş olabilirsiniz. Herhangi bir sebeple ailenizden ayrısınız diyelim. Bir sabah uyandınız. Allah korusun. Anneniz veya babanız vefat etmiş. Ne büyük bir acı. Yani hayatınız başınıza yıkıldı. Düşünsenize. Sizin atanızdan birisi ahirete irtihal etti. Ne yapmalıyız? İşte o gün herkesin başına gelecek bir gün. Biz ölümlüyüz ve belli bir ömrümüz var. Bu ömrü doldurmadan dosdoğru yaşayalım ve sevdiklerimizin kıymetini bilelim. O gün gelecek, yani kimsenin kaçış yolu yok. Herkesin belli bir ömrü var. O günün geleceği kesin. Biz o güne kadar sevdiklerimizin değerini bilerek ve gerçekten onlara da değer vererek, onların duasını alarak yaşayalım. Anne baba duası çok önemli. İstisnai durumlar var ne yazık ki. Kötü anne baba tipleri de var. Ama biz elimizden geldiğince kendimizden sorumluyuz. Herkesin hesabı kendine. Ve şunu da unutma, o mahşer günü, kıyamet günü annesi babası çocuğunu bırakacak. Kendi derdine düşecek. Öyle bir gün yani. Kendi hesabının derdine düşeceksin. Nasıl vereceğim ben bu hesabı? Bu hesap mükemmel bir hesap. Bunları düşün artık. Bazı konuları anla. İnsanlar gerçekten çok hafife alıyor. Bu oyunu bu dünyayı bir oyun ve eğlence zannediyor. Devamlı menfaatlerde, mülkte, makam mevki derdinde. Zannediyor ki onlar kalır onu. Kalmaz. Sen elinden geldiğince en az bu dünya için yaptığın kadar ebedi alem içinde bir şeyler yap. Sana kalacak olan onlardır. Ve şunu da unutma. Senin mülkünden verdiğin senindir. Kendini ayırdığın, keyfi yaşadıkların değildir. Bunu da unutma. İnsanlar bazı farzları yapsa, mülkünün farzını, mülkünün zekatını vermiş olsa bu dünyada ne aç insan kalır ne de yoksul. Herkesin bir sınavı var. Kimisi maddi, kimisi sağlık, kimisi anne baba, kimisi çocuk yönünden bir sınava çekiliyor. Herkesin bir sınavı var. Biz bu sınavları dosdoğru bir şekilde atlatabilmek için elimizden geldiğince dosdoğru yaşamalıyız. Her anının hesabını verecek şekilde. Yüce Allah'ı çok sevdiğin için bir şeyler yap.
Şahıslara takılı kalma. Dünyada şu an geçmişten günümüze yapılmış hataları söylüyorum. 2-3 tane şahıs söylüyor. Yatıp kalkıp onu konuşuyor. Sen kitabını okudun, anladın mı? Peygamber Efendimizin sünneti seniyesini anladın ve amelde yaşayabildin mi? Bunları söyle bana. Bana masal anlatma. Şuymuş buymuş hikaye bunlar. Şahıslara takılı kalma. Onların hesabı var. İyi işler yapmış olabilirler. Takdir edebilirsin ama sen kendine bakacaksın. Herkesin hesabı kendine. Böyle birilerinin peşinden gidip sanki onların peşinden gidince belli makamlara gelecekmiş gibi kendini avutanlara söylüyorum bunu. Böyle cahilliklerde gidenler var ne yazık ki. Bir kere herkes haddini bilsin. Kendi hesabını verme derdine düşsen. O masalları bırak şimdi. Biz elimizden geldiğince dosdoğru gidelim ve ilim yolunda da uğraşalım. En değerli şeylerden birisi ilim. Her gün bir konuda öğrensek ama gerçekten samimi bir şekilde. Kendimiz için bir şey öğrenip bir kişiye de bir tane konuda yardımcı olsak, bir şey öğretsek. Ne büyük bir mutluluk. Bunları yapabiliriz. Yapmalıyız da diye düşünüyorum. İnşallah ilim yolunda yaşarız ve hayatımızda bu yolda devam ettiririz diyorum. Hoşça kalın.